Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Haberiniz olsun, iftirayı getirenler içinizden bir zümredir. Onu sizin için bir şer sanmayın. Bilakis o sizin için bir hayırdır. Onlardan herkese kazandığı günah nispetinde azap vardır. Onlardan günahın büyüğünü yüklenene de büyük bir azap vardır. Ne var onu işittiğiniz vakit erkek ve kadın müminler kendi kendilerine hüsnü zannetseler de bu açık bir iftiradır deselerdi. Ona dört şahitlik getirselerdi ya, madem ki şahitleri getirmediler, o halde onlar Allah katında yalancılardan ibarettirler. Eğer dünya ve ahirette Allah'ın lütuf ve rahmeti üzerinizde olmasaydı, o daldığınız dedikodudan dolayı size mutlak büyük bir azap dokunurdu. O zaman siz o iftirayı dillerinizle birbirinize anlatıyordunuz. Hakkında hiçbir bilginiz olmayan bir şeyi ağızlarınızla söylüyor ve onu kolay sanıyordunuz. Halbuki o Allah yanında büyük bir vebaldir. Etmesinler. Allah'ın size mağfiret etmesini arzu etmez misiniz? Allah gafurdur, rahimdir. Namuslu, kötülüklerden habersiz mümin kadınlara iftira atanlar dünyada ve ahirette lanetlenmiştir. Onlara büyük bir azap da vardır. Bir gün gelecek, dilleri, elleri ve ayakları neler yaptıklarına dair aleyhlerine şahitlik edeceklerdir. O gün Allah onlara hak olan cezalarını tamamen verecek ve Allah'ın Allah'ın aşikar hak olduğunu bileceklerdir. Kötü kadınlar kötü erkekler, kötü erkekler kötü, kötü kadınlar ve temiz kadınlar temiz erkekler, temiz erkekler de temiz kadınlar içindir. İşte o temiz olanlar o iftiracıların dediklerinden çok uzaktırlar. Onlar için mağfiret ve çok şerefli rızık vardır. Ey iman edenler! Kendi evlerinizden başka evlere sahipleriyle ünsiyet etmeden ve selam vermeden girmeyin. Bu sizin için daha hayırlıdır. Gerekir ki düşünürsünüz.
Eğer orada kimseyi bulamazsanız size izin verilmedikçe oraya girmeyin. Eğer size dönün denilirse hemen dönün. O sizin için daha hayırlıdır. Ve Allah bütün amellerinizi bilendir. Meskun olmayan ve içinde sizin için bir menfaat bulunan evlere girmenizde sizin için bir günah yoktur. Allah açıkladığınızı da gizlediğinizi de bilir. Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar ve ırzlarını korusunlar. Bu kendileri için çok temizdir. Şüphesiz Allah onların yaptıklarından hakkıyla haberdardır. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar ve ırzlarını korusunlar. Zinetlerini yüz, el, ayak, saç, kulak, boyun, kollar, incikler açmasınlar. Ancak bunlardan görünen kısmı, yani yüzler, eller ve ayaklar müstesnadır. Başörtülerini yakalarının üzerine koysunlar. Zinetlerini kendi kocalarından yahut kendi babalarından yahut kocalarının babalarından yahut kendi oğullarından yahut kocalarının oğullarından yahut kendi erkek kardeşlerinden yahut kendi erkek kardeşlerinin oğullarından yahut kız kardeşlerinin oğullarından yahut kendi kadınlarından, yani Müslüman kadınlardan veya sohbette bulundukları kadınlardan yahut kendi ellerindeki memluklerinden, yani cariyelerinden yahut erkeklikten yana ihtiyacı olmayan erkeklerden, yani erkekliğini yitirmiş olan hizmetçilerden yahut henüz kadınların gizli yerlerine muttali olmayan çocuklardan başkasına göstermesinler. Gizledikleri zinetleri, yani süs eşyaları bilinsin diye ayaklarını da yere vurmasınlar. Ey müminler! Hepiniz Allah'a tevbe edin ki kurtuluşa eresiniz. Bir de sizden bekarları, kölelerinizden ve cariyelerinizden salih olanları evlendirin. Eğer fukara iseler Allah onları lütfundan zengin eder. Allah'ın inayeti geniştir. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Evlenmeye çare bulamayanlar Allah kendilerini lütfundan zengin kılıncaya kadar iffetlerini korusunlar. Kölelerinizden mükatebe, yani para kazanıp efendisine vermek suretiyle azat olmak isteyenleri de eğer kendilerinde bir hayır biliyorsanız hemen kitabete, sözleşmeye bağlayın.
Ve onlara Allah'ın size verdiği mallardan verin. Dünya hayatının geçici menfaatlerini kazanacaksınız diye cariyelerinizi fuhşa mecbur etmeyin. Hele iffetli olmak isterlerse, kim onları mecbur ederse şüphesiz Allah onlara onların zorlanmalarından sonra da gafur, çokça bağışlayan, rahim, çokça merhamet edendir. Andolsun ki biz size dini hükümleri açıklayınca ayetler ve sizden önce geçmiş olanlardan misal ve muttakiler için de öğüt indirdik. Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nurunun misali sanki içinde kuvvetli ışık veren ampul bulunan bir lambadır. Bu ışık da cam bir fanus içindedir. O cam da sanki inci gibi parlayan bir yıldızdır ki o, güneşin doğuşunda da batışında da üzerine gölge düşmeyen mübarek bir ağaçtan, bir zeytinden tutuşturulur. Onun yağı neredeyse kendisine bir ateş dokunmasa bile hemen ışık verir. Bu ışık da nur üstüne nurdur. Allah kimi dilerse onu nuruna kavuşturur ve insanlar için böyle misaller verir. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. O nura Allah'ın isminin yüksek tutulması ve içinde isminin anılmasına izin verdiği, emrettiği evlerde, yani cami ve mescitlerde kavuşulur. Orada insanlar sabah akşam onun ismini tesbih ederler. Görmedin mi şu hakikati ki Allah bulutları dilediği yere sürüklüyor. Sonra onların arasındaki açıklığı birbirine katıyor. Sonra da onu üst üste bir yığın haline getiriyor. İşte görüyorsun ki yağmur bunların arasından çıkıyor. Allah dağlar gibi kitlelerden dolular indiriyor da kimi dilerse ona isabet ettiriyor. Dilediğinden de onu bertaraf ediyor. Onun şimşeğinin parıltısı neredeyse gözleri alıverecek. Nice adamlar var ki ne ticaret ne alışveriş kendilerini Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan, zekat, ve, zekat vermekten alıkoyar. Onlar ancak kalplerin ve gözlerin döndüğü günden, kıyametten korkarlar. Çünkü Allah kendilerine işledikleri amellerin en güzeliyle ecir verecek, lütfundan da fazlasını bağışlayacaktır. Ve Allah dilediğine hesapsız rızık verir. Kafirlerin amelleri ise engin çöldeki bir serap gibidir. Susayan onu bir su zanneder. Nihayet ona vardığı zaman onu zannettiği gibi bir şey bulmaz da kendi yanında Allah'ı bulur. O da tamamıyla onun hesabını görüverir ve Allah hesabı çok çabuk olandır.
Yahut onların ameli üstünü yığın yığın dalgalar kaplayan ve daha üstünde de bulutları bulunan derin denizdeki karanlıklar gibidir. İnsan orada elini çıkardığı zaman onu bile göremez. Allah kime nur vermemişse artık onun için bir ışık yoktur. Görmedin mi ki göklerde ve yerdeki kimseler ve havada sıra sıra uçan kuşlar hep onu tesbih etmektedirler. Onların her biri duasını ve tesbihini muhakkak bilmektedir. Allah onların yaptıklarını bilir. Bütün göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Dönüş ancak Allah'adır. Allah gece ve gündüzü istediği gibi değiştiriyor. Şüphe yok ki bunda görüp anlayanlar için muhakkak bir ibret vardır. Allah her hayvanı bir sudan yarattı. Onlardan kimi karnı üzerinde sürünerek yürür, kimi iki ayağı üstünde yürür, kimi de dört ayak üstünde yürür. Allah dilediğini yaratır. Çünkü Allah her şeye kadirdir. Andolsun apaçık ayetler indirdik. Allah dilediği kimseyi doğru yola iletir. Bir de Allah ve Resulüne inandık ve itaat ettik diyorlar da sonra bunun arkasından onlardan bir zümre yan çiziyor. Bunlar mümin değillerdir. Onlar aralarında hükmetmesi için Allah'a ve Resulüne davet olundukları vakitte bakarsın bir kısmı yüz çevirir. Eğer hak kendilerine, kendi lehlerine olursa koşa koşa ona gelirler. Yoksa onların kalplerinde hastalık mı var? Yoksa Allah ile Resulünün onlara haksızlık edeceğinden kuşkulandılar veya korktular mı? Hayır, asıl onlar zalimdirler. Aralarında hükmetmesi için Allah ile Resulüne davet olundukları zaman müminlerin sözü ancak dinledik ve itaat ettik demeleridir. İşte bunlar kurtuluşa erecek olanlardır. Kim Allah'a ve Resulüne itaat eder, Allah'tan korkar ve ondan sakınırsa işte onlar kurtulacak olanlardır. Münafıklar eğer onlara emredersen cihada mutlaka çıkacaklarına dair Allah'a yemin ettiler. De ki yemin etmeyin. Sahte itaatinizin mahiyeti bellidir. Şüphe yok ki Allah yaptığınız şeylerden hakkıyla haberdardır. Muhakkak ki Allah doğru söyledi. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.